Evet arkadaşlar, bugün matematik yapacağız. Herkes kitapları çıkarsınlar.
Hayır, matematik yapmak istemiyorum. Çünkü benim için çok zor.
Fatih, bak gene başlama. Matematik yapmak zorundasın.
Biliyor musun Fatih?
Neyi?
Ben de matematik yapmak istemiyorum. Çünkü benimki de için çok zor.
Ben de öyle. Benim için çok zor. Çünkü ben de matematik yapmak istemiyorum.
Gençler, kavga etmeyi bırakın. Bakın kızları korkutuyorsunuz.
Gel bakalım sana matematik kitabı atmayı göstereyim.
Yeter artık. Uğur, Fatih, Semih, ben size kavga yasak demedim mi? Bakın Emine Sude korkuyor ve kız ağlıyor sizin yüzünüzden. O zaman üçünüz de hemen benim müdüre geliyorsunuz.
Emine Sude, korktun mu?
Evet korktum. Çünkü Fatih, Uğur ve Semih kavga ettiler. Vay.
Hiç sıkıntı değil Emine. Ağlamana gerek yok. Bak Uğur gitti, Fatih gitti, Semih gitti. Biz senin için buradayız.
Fatih, Uğur, Semih, ben size okulda kavga etmek yasak demedim mi? Bak Emine Sude'yi korkuttun ve kızı ağlattın. Sen niye böyle bir şey yaptınız? O zaman üçünüz de okuldan atılıyorsunuz ve hiç okula gelmiyorsunuz. Tamam mı? Hemen hazırlanın ve derhal eve gidin. Annenizi ve babanızı arayacağım ona göre.
Uğur, okulda kavga nasıl çıkarırsın oğlum? Biliyorsun okulda kavga etmek çok yanlış bir şey. Hiç yakışıyor mu sana oğlum?
Hayır. Hiç sana yakışmıyor Uğur. Artık sen kibar değilsin. Yapmadan önce düşünecektin bunu. Bir hafta boyunca cezalısın. Yarın okula gitmiyorsun. Tamam mı? Şimdi hemen git odana ve hiç buraya gelme.
Fatih, okulda kavga nasıl çıkarırsın oğlum? Biliyorsun okulda kavga etmek çok yanlış bir şey. Hiç yakışıyor mu sana oğlum?
Hayır. Hiç sana yakışmıyor Fatih. Artık sen kibar değilsin. Yapmadan önce düşünecektin bunu. Bir hafta boyunca cezalısın. Yarın okula gitmiyorsun. Tamam mı? Şimdi hemen git odana ve hiç buraya gelme.
Semih, okulda kavga nasıl çıkarırsın oğlum? Biliyorsun okulda kavga etmek çok yanlış bir şey. Hiç yakışıyor mu sana oğlum?
Hayır. Hiç sana yakışmıyor Semih. Artık sen kibar değilsin. Yapmadan önce düşünecektin bunu. Bir hafta boyunca cezalısın. Yarın okula gitmiyorsun. Tamam mı? Şimdi hemen git odana ve hiç buraya gelme.